Ve şimdi hemen başlayabilirsin. Burada hemen senin hoşuna gidecek bir dünya yaratarak tüm canlıların ve senin iyiliğin için başlamalısın. Dünyamızın nasıl olacağına siz karar verin. Yarın nasıl görünmesi gerektiğini. Ve şimdi başlayabilirsin. Burada hemen başlayabilirsin. Senin hoşuna gidecek bir dünya yaratarak tüm canlıların ve senin iyiliğin için. Ve bu düşüncelere özen göstermekle olur. Birçok kişi konuşuyor. Işığa gelmelisin, sevgiye, şükrana. Ben de öyle diyorum. Ve bu da doğru. Ama birçok insana bu kötü durumda olduklarında yardımcı olmuyor. Artık kira ödeyemeyen, ailesini geçindiremeyen insanlar için bu tür sözlerin hiçbir faydası yok. Hemen uygulayabilecekleri bir şeye ihtiyaçları var. Benim de başıma böyle bir şey geldi. On yıllarca dünyayı dolaştım ve birçok kişi bana boş boş konuştu. İle bana aslında hiç yardımcı olmayan harika sözlerle gerçekten yardımcı olmadı. Ve bu yüzden bugün size hemen uygulayabileceğiniz bir şey vermek istiyorum. Hemen uygulayabileceğiniz bir şey. Çünkü biliyoruz ki bugün olan her şeyi biz yarattık. Bize gönderilen herkes nereden gelirse gelsin hepsi aynı şeyi söyledi. İnancınıza göre olsun. İnsanlar kaderlerinin kızılderililerin değil, hissettikleri düşüncelerin mahkumu değildir. Veya bu da. Bir insanın mevcut durumu budur. Ne düşündüğümüz. Yani her şeyi kendimiz yarattık. Biz yaratıcılarız. Bunu unutmamalıyız. İçimizde ne kadar büyük bir güç olduğunu. Ve her birimiz dünyayı değiştirebiliriz. Kendini değiştirerek. Sadece e, böyle olur. Dışarı çıkıp kendimizi feda ederek dünyayı değiştiremeyiz. Eğer biz dışarıda iyilik için çalışmak, kendimizi değiştirmeden. Bu sadece kısa vadeli bir kazanç ama yine de çökecek. Tıpkı senin gibi bir ev inşa ediyorsun ama hüzün, acı ve öfke içindesin. Ve sonra bir kasırga gelir ve o ev tekrar çöker. Anlamına geliyor değişmemiz gerekiyor. O zaman dünya da değişir. Kendini değiştirerek dünyayı değiştirirsin. Ve sen değiştiğinde burada, yukarıda, burada başlıyor. Cennet, cehennem, üzüntü, yaşam sevinci, kötü dünya, güzel dünya. Burada, yukarıda bir düşünceyle başlıyor. Çünkü bir düşünce enerjidir, güçlü bir enerjidir. Ve birçok kişi diyor ki evet ama ben tek başıma hiçbir şey yapamam.
Düşünebileceğinden daha fazlasını yapabilirsin. Çünkü sen yaratılışsın. Bu yüzden güzel bir örnek bu kolektif. Eğer kolektif olarak birlikte çalışırsak ve kolektif düşünce hijyenine dikkat edersek, sana birazdan birkaç talimat vereceğim. Hemen uygulayabileceğin birkaç araç bu. Bir hafta içinde tüm dünya iyileşebilir, değişebilir. Ve yeni bir dünya düzeni, ilahi bir dünya düzeni kurulabilir olması gerektiği gibi. Örnek, ee, duvar. Birçok insan sistem tarafından kurban edildiniz. Eğer birisi duvarın önünde dursa ve duvarı yıkın yıkın deseydi, bir e, bu anda pek bir işe yaramadı çünkü direniş çok büyüktü. Ama kolektif olarak yüz binler orada durduktan sonra diğer tarafın yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Yüz bin kişi olabilir. Bir hedef peşinde koşanları hapsedemezsiniz ya da yok edemezsiniz, ne olursa olsun. Artık bu mümkün değil. Ve bu yüzden kolektif olarak dünyayı bizim hoşlandığımız gibi ışık ve sevgiyle yaratmak ne kadar basit görünse de aslında o kadar da kolay. Eğer şimdi milyonlarca insan, çok basit. Biz yüzyıllar boyunca eğitildik şüpheye, çok fazla alan vermek, korkuya, çok fazla yer bırakmak, endişeye ve benzeri şeylere. Bu nedenle bu bize fayda sağlamayan, prensiplerimize, inançlarımıza dönüşen bir parça. yüzde yetmişi ağır, ağır bir yük. Yani e, şimdi tabii ki bunu tek başıma bir saatte değiştiremiyorum. Bu temel güveni, sevgiyi yeniden eğitmem gerekiyor. Ön plandadır. Ve eğer bu böyleyse, eğer tekrar merkezimde olursam o zaman her şeyi değiştiririm. Bu enerji aracılığıyla orada oluşan bu inanç sistemleri. Size hemen birkaç örnek vereceğim ve birkaç araç sunacağım, tamam mı? Ve sonra hemen başlayabilirsiniz. Herkes kendi başına, çünkü herkes kendi başına bir kolektif oluşturuyor. Örnek e, oturma odası devrimi. Beni gerçekten çok etkileyen şey, saat yirmi birde herkesin kendine iyi gelecek bir şey yapması gerektiğiydi. Bu sadece bir meditasyon da olabilir.
Kendine dönmek, bir dua etmek, sadece ışık ve sevgiyi yukarı göndermek. Ve eğer örneğin şimdi bir şey yapmak için zamanınız yoksa sadece bu düşünceyi serbest bırakın. Dünyayı benim hoşuma gidecek şekilde tüm canlıların iyiliği ve kendi iyiliğim için yaratıyorum. Ve bunun için derin bir minnet duyuyorum. Orada oluşan şeyi hayal edebilirsin dünya. Tamamen ışık noktalarıyla dolu. Ve bu düşüncelerin her biriyle birlikte bir ışık topu yukarıya gider. Ve eğer milyonlarca insan bunu yaparsa o zaman birçok ışık yukarıya gider. Ve dünya bu ışık topuna sarılmış durumda. Bu ışık topunda dünyayı benim hoşuma gidecek şekilde yaratıyorum. Ve hepimiz güzel bir dünya istiyoruz. Bu yüzden gerçekten güzel bir dünya ortaya çıkıyor. Zorunlu olarak. Şimdiye kadar düşündük ki dünya kötü, endişeliyim, korkuyorum, stresim var. Aynı zamanda kolektif olarak gün boyunca dağıtılmış şekilde. Yani bizde negatif, karanlık şeyler sahaya gönderildi ve dünya karartıldı. Bunu çok kabaca söyleyeyim. Ve bu yüzden kendimiz yaptık. Evet, gerçekten bize bağlı. Eğer bugün, yarın hakkında düşünmezsek o zaman yarın mevcut durum hakkında endişelenmek zorunda kalacağız. Yani e, şimdi şansımız var. Birçok ışık işçisi, birçok melek ve birçok birçok kişi burada olduktan sonra insanlar her şeyi değiştirmek için biz yapabiliriz. Her şeyin hızlı bir şekilde akması, çok uzun sürmemesi gerektiği. Çünkü sonu iyi olacak ne olursa olsun. Üzücü olan her değişim gerçekleştiğinde olduğu gibi yine kurbanlar gerektiğidir. Ama şimdi bunu kolektif olarak değiştirebiliriz ve herkes kendi içinde. Ya bu saat yirmi bir ozde ki bunu harika buluyorum ya da gün boyunca dağıtılmış şekilde. Evet, günde üç kez mesela ya da sadece bir kez. Buraya alana bir şey koyuyorsunuz. Ben seçiyorum. Herkesin, canlıların ve benim iyiliğim için hoşuma giden harika bir dünya. Çünkü o zaman kendimi çok, çok daha iyi hissediyorum. Sonra da çocukların yaptığı gibi dünyamı nasıl hayal ediyorsam resmini de öyle hayal ediyorum. Evet, böyle wow, kelebekler ve herkes mutlu. Tam da hayal ettiğim gibi. Ve böylece bu düşünce, vurma, hisle yeni bir inanç ortaya çıkıyor. Ve sonra değiştiriyorum. Evet, dünyamı kendime göre yaratıyorum. Hoşuma gittiği için yararına herkesin, canlıların ve benim iyiliğim için. Çünkü o zaman kendimi çok, çok daha iyi hissediyorum. Ve sonra bu sevinci, bu ışığı, bu sevgiyi hissediyorum. Hop ve tekrar yukarıya bir şey gönderiyorum. Ve sonra tekrar değiştiriyorum. Ve bunu birkaç kez yapıyorum. Evet, benim için iyi geldiği gibi iki, üç kez. Evet, ben seçiyorum.
Çünkü o zaman kendimi çok daha iyi hissediyorum. Sonra değiştiriyorum, seçiyorum. Çünkü o zaman kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ve sonra değiştirebilirim istediğimde. Ama bunu yapmak zorunda değilim. Evet, tam olarak aynı şeyi yapıyorum. Yani eğer bunu günde bir kez yaparsam o zaman kolektifin içindeyim. Çünkü eğer on milyon insan bunu günde yaparsa o zaman gönderiyorlar. Her saniye herkes bana gönderiyor. Bu bilgiler dağıtılıyor çünkü biri saat altıda yapıyor, biri altı onda, biri de altı yirmi sekizde. Sonunda ışık yukarıya gidiyor. Ve belki de bütün dünya, bu da kolektif çünkü hepimiz aynı şeyi hissediyoruz. Vay, harika. Tabii ki birçok soru var, bu kadar basit olamaz. Bu başka bir örnek. Kolektifi kısaca geri aldık. Diyorsun ki şimdi tamamen negatif düşünceler, endişeler, korkularla dolusun. Bunları yüzyıllar boyunca biriktirdik. Böyle eğitildik, böyle düşünüyoruz. Bu şimdi biri gibi ve şimdi bu sevgiyi içimde, bu kıyıyı hissetmem gerekiyor. Evet Roberto, evet tabii ki yarın işimi kaybettim, aşkın içinde kalmalıyım, harika, aptal laflar. Bu insanlar böyle konuştuğunda onları anlıyorum. Ama kısa yol yok. Yani biri şimdi ben şu an bu kadar kiloyum derse, on iki yaşında bir çocuğum var ve bu çocuk yüz kilo. Yani elbette sen ışık ve sevgi içindesin, yarın elli kilo olacaksın diyemem. Yani bir plan yapmak gerekiyor. Bir yıllık bir plan diyelim. Yani beslenme değiştiriliyor, bilmem ne, hareket ve benzeri. Ve bir yıl sonra çocuk artık fazla kilolu değil. Bir ekmek gibi onu bir anda yiyemem. Ama dilim dilim yapmak harika bir şekilde oluyor. Yani şimdi kendime olan sevgimi ve güvenimi yeniden artırmayı öğrenmem gerekiyor. Bu çok hızlı ya da çok yavaş gerçekleşebilir. Ama bunun gerçekleşmesi bunun üzerinde. Çalıştığımda olacak. Ve bu sevgiyle çalışmak, güvenle çalışmak, bu bundan asla yeterince alamıyorum. Çünkü kendime daha çok güvenmeye başlıyorum. Kendime her geçen gün daha çok güveniyorum. Ve etrafımdaki ortam istediğim gibi giderek daha fazla değişiyor. Bu evrensel bir yasadır. İnancınıza göre gerçekleşecektir. Nokta. Bunu yanlış anlamakta ya da doğru anlamakta ne var? Ama buna inanmalıyım, ummalıyım değil. Buna inanmalıyım ve bu eğitilmesi gereken bir şey. Bu inanç her gün eğitilmelidir. Ve eğer bu milyonlarca insan bunu yaptığında bu öncelikle tüm dünyayı engelliyor. Çok hızlı kendimi değiştirerek, çok hızlı. Belki Bir hafta, bir ay ya da bir yıl sürer ama sonunda dünyayı değiştiriyoruz ve yeni bir, yeni ilahi dünya düzeni. Tıpkı çikolatada olduğu gibi insanlar evet diyorlar ama birkaç kötü düşünce bana zarar vermez. Bir parça çikolata da bana zarar vermez. Ama eğer her gün yiyorsam belki de yarım tablet olur. Çikolatadan her gün endişelerle, stresle, korkularla uğraşıyorum. Sonra bir noktada çikolata vücutta birikmeye başlıyor. Yağ birikintileri, kanda şeker ve benzeri. Bu çok fazla demektir. Bu kötü düşünceden, bu korkudan, bu endişeden yıkıcı bir etki yaratır. Ve bu yüzden şimdi sadece daha az çikolata yemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ama bu da bir gecede olacak bir şey değil. Çünkü akşamları televizyonun önünde oturduğunuzda nasıl olduğunu biliyorsunuz. Ve mısır gevreği ya da patlamış mısır ya da öyle şeyler mi? Ve bu bir alışkanlık haline geldi. Her harika filmde masanın üstünde bir şey tatlı olmalı. Ve sadece bu alışkanlığı değiştirmek inanılmaz derecede zor. Kendimden biliyorum. Küçük bir şeyi değiştirmek zor. Yani bunu çok basit bir şekilde başlatmalıyım. Kafamda bunu değiştirerek. Eğer kafamda bunu değiştirirsem sahada da değiştiririm. Düşünceden bir inanç ortaya çıkar. Biliyorsunuz inançtan da bir gerçeklik doğar. Yeni hayatım. Ama bu kafada başlıyor. Bu düşünce hijyeni. Hijyen demektir. Eğer dünyayı kötü düşünüyorsam, o zaman şu anda olan şeyler gibi şeylerin başıma gelmesine şaşırmam gerekmiyor. Çünkü bu sahaya bir şey gönderdiğim anlamına geliyor. Dünya kötü. Bu bir sipariş. Ben yaratılışım. Ve o damla taşı deliyor. Eğer bu düşüncelerden çok fazla olursa bir noktada bu benim alanıma girer. Hmm. Eğer yolda araba kullanırken birinin yolunu kapatırsam o zaman aptal diyorum. Ya da ne olursa olsun bu onu etkiliyor ve elbette beni de etkiliyor. Ama bununla dünyayı olumlu yönde değiştirmiyorum. Ve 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 ve. Ve şimdi size vereceğim ikinci şey bu. Elime veriyorum. Biri şudur. Bunu her gün yapın. Kolektif. En iyisi günde üç kez yapmaktır. Ben harika bir dünya seçiyorum. Bana nasıl hoş geliyorsa, tüm canlıların iyiliği için. Ve bunun için derin bir minnet duyuyorum. Ve bir his olarak sonra kendim için nasıl hayal ediyorsam kısa bir resim yapıyorum. Bir çocuk gibi en güzel renklerle resmediyorum. Ve bu tam da ulaşması gereken yere ulaşıyor. Ve sonra değiştiriyorum. Evet, ben de bana hoş gelen harika bir dünya seçiyorum. Ve e, tüm canlılar için, herkesin iyiliği için ve bunun için derin bir minnet duyuyorum. Ve devam ediyor.
Yani benim cümlem her zaman şu. Ben harika bir dünya seçiyorum. Bana nasıl hoş geliyorsa. Tüm canlıların iyiliği ve kendi iyiliğim için. Çünkü o zaman kendimi çok daha iyi hissediyorum. Çünkü eğer herkesin durumu daha iyi olursa benim de durumum daha iyi olur. Mantıklı. Ama önce kendimi değiştirmem gerekiyor. İçe dönmem, gelmem, dışarıya çıkmadan önce. Aksi takdirde kötü çalışır. Bu kendimi gözlemlemem gerektiği anlamına geliyor. Gün boyunca hissettiğim ve düşündüğüm şeyler. Bunlar gerçekten bütünün iyiliğine katkı sağlayan şeyler mi? Yoksa beni daha çok aşağı çeken şeyler mi? Daha fazla korkuya, çünkü biliniyor ki korku en büyük kötülüktür. İyi olmayan şeyleri açıkça söyleyeyim. Evet ee, ve kolektif olarak da tam olarak aynı şey geçerli. İnsanlar korkuyor, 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 korkuyor. Kolektif olarak korku var tüm alanda. Ve bugün herkes biliyor, her hekim biliyor ki korku bir insanı öldürebilir ya da sağlıklı hale getirebilir. Yani biri korkuyorsa o zaman ona dünyanın en iyi ilacı bile yardımcı olamaz. Korktuğumda bağışıklık sistemim tamamen düşüyor. Yani korku, aslında buna hiç katlanamıyoruz. Ama o sadece var. Ve o bizim bir parçamız haline geldi. Korkuyu ışık ve sevgiyle kucaklıyorum ve diyorum ki seni seviyorum, gidebilirsin. Ama bu elbette bir gecede olmaz. Bu eğitilmesi gereken bir şey. Evet, ee, eğitilmesi gerekiyor. Seçiyorum. O zaman korku giderek daha az, daha az olabiliyordu. Kendime olan güvenim giderek artıyor. Işığı ve sevgiyi tüm çevreme yayarak akışa açılıyorum. İlahi enerji. Bu her şeyi kapsayan güç çekiyor ve her şeyi düşünülmez kılıyor. Sevgi benim alanıma ve bunun için derin bir minnet duyuyorum. Bunlar çok basit şeyler ama büyük etkiler yaratıyor ve sevgimi güçlendiriyor, gücümü. Ve sevgi çok güçlü. Sevgi kadar güçlü bir şey yok. Bununla her şeyi başarabilirsin. Ama önce kendinle başlamalısın. Bu her zaman sorun insanların sık sık dünyayı kurtarmak istemesi ve kendilerini feda etmesidir. Bununla pek bir şey yapılmış olmuyor. Sadece kısa vadeli kendimizi kurtarmalıyız. O zaman dünyayı kurtaracağız. Yani lütfen bunu yapın. Ne kadar sık yapabiliyorsanız. Evet ve bu sadece bir düşünce olsa bile. Bir kongrede, bir toplantıdasınız ve böyle kısa tutun, mümkünse diğerleri konuşurken gözlerinizi kapatın ya da kapatmayın. Ve evet diyor. Ben harika bir dünya seçiyorum çünkü o zaman kendimi çok daha iyi hissediyorum. Tüm varlıkların, canlıların iyiliği için her ne olursa olsun. Ve bunun için kendi iyiliğim için derin bir minnet duyuyorum.
Ve sonra tekrar bir toplantıya katılmak. Belki yirmi saniye sürer ama yirmi saniyeden bile az. Ama siz değişiyorsunuz. Ve siz kolektifi değiştiriyorsunuz. Ve bu yüzden hepimizin kolektif olarak çalışması önemlidir. Kolektif olarak korku içinde çalıştıkları gibi. Görüyorsunuz ne olacağını. İyi bir şey değil. Ama aşk, güzel olan şey bir aşk düşüncesi, bir sevinç düşüncesi, bin hüzün düşüncesini değiştirir. Yani aşk, düşenleri binlerce kez yakalar. Ve aşkın gücünde olan bataklıktan binlerce kişiye yardım edebilir. Ona elini verebilir. Ama bu sadece sen gücünde ve aşkında olduğunda mümkün. Ve sonra bunu başkalarına aktarıyorsun. Ve böylece bunu başkalarına aktarırlar. Ve böylece ve böylece dünya su basıyor. Ve bu sevgiyle bütün galaksi ve yeni bir dünya düzeni ortaya çıkıyor. Nokta. Dışarıda o kadar basit, çok basit. Öyle işte. Yani düşünce hijyeni. Ama şimdi düşüncelerimi nasıl kontrol ederim? Bu o kadar da kolay değil. Basit olmasına rağmen. Yani bir seçenek şudur. Eğer bir telefonunuz varsa telefonunuza küçük bir çocukken çekilmiş bir resim koyun. Evet. Kendime olan sevgime ulaşmak için uzun zaman harcadım. Yaklaşık yedi yıl sürdü. Evet, yani tam olarak. Ve köpek. Ya orada yukarıda bana doğru gidiyor. Evet, e, tam olarak. Ve şimdi beni konserden çıkardın küçük adam. Bir kez daha son olarak. Seçiyorum ve sonra burada, seçiyorum, seçiyorum ve burada değil, seçiyorum. Yani e, saat yirmi birde güzel bir şey düşünmek ya da cümleyi kafanızda tekrar e, tekrar söylemek. Telefon, küçükken bir fotoğraf, düşünce bakımı, hatırlatıcı, günlük hatırlatıcı. Ve her gün bu düşünceleri, bu ışık küresini yaymak. Evet, böylece tüm dünyayı değiştiriyorum. Düşünceler, hani hijyen düşünce bakımı. Bu en önemli şey çünkü eğer düşüncelerime iyi bakmazsam, evet, zaten o zaman hiçbir şeyimizi kontrol edemiyoruz. O zaman gün boyunca endişe ve korku gibi birçok kötü düşünceye kapılıyoruz. Ve sonra kendinizi gözlemleyin. Ne düşündüğünüzü ve ne yaptığınızı. Düşünce bakımına geldiğinde telefon, hop ve sonra geriye dönüp düşünüyorsun. Yarım saat. Son yarım saatte ne düşündük, hissettik, ne yaptık? Gerçekten bu tümün iyiliği için miydi? Dünyada ne gibi değişiklikler yarattı? Olumlu bir değişiklik mi? Yoksa daha çok değil mi? Her seferinde telefonunu açtığında hop içindeki ses sana bakıyor ve diyor ki sen üstünde duruyorum, düşünce bakımı. Ve sonra kısaca geriye bakıyorsun. Hmm. Şimdi son yarım saatte gerçekten dünyayı değiştirecek bir şey yapmadım. Güzel olan için. Yani şimdi bunu yapıyorum. Ve sadece bu tek düşünceyle seçiyorum. Evet. Bla bla bla. Çünkü o zaman kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ve sonra o aramayı yapmak ya da neyse.
Düşüncelerimizi değiştirmeliyiz. Güzel, daha iyi bir dünya istiyorsak düşüncelerimizi değiştirmekte özgürüz. Ve en sonunda gelecek harika olacak. Ne kadar kötü görünmek isterse istesin. Son e, harika olacak. Son aslında bir başlangıçtır. Değişimler var. Hepsi burada. Aslında çok güzel bir şey. Birçok kişi şu anda bu tünelden, bu yoldan, bu çalılıktan geçmek zorunda kalsa da ilk önce acı çekiyorlar. Ama tekrar ediyorum, sonunda her şey güzel olacak. Ama şimdiden bunu garanti edebiliriz. Oraya giden yolun mümkün olduğunca kısa olması için bugün kolektif olarak sevgimizi içe, baş ve yukarıya yönlendirmeye başlamalıyız. O zaman daha önce de söylediğim gibi tüm dünyayı, yeni ilahi dünya düzenini bir hafta içinde getirebiliriz. Ama yaklaşık denildiğine göre yedi milyon insana ihtiyacımız var. O zaman bir tık sesi gelir ve duvar yıkılır. Ve şimdi üç ila dört milyon insanımız var. Sonraki mesajlarda tüm bunları nasıl yaptığımızı açıklayacağız. Yani bunların duvar e, diyeyim ki mümkün olan en kısa sürede yok olmalı. Ve çalışıyor. Bu özenle kendiniz üzerinde çalışmanın tadını çıkarın. Düşüncelerinizi değiştirin ve dünyayı istediğiniz gibi değiştirin. Sevgiyle ve umarım yakında görüşürüz. Hoşça kal.